Ordu'nun Ünye ilçesinde duyarlı vatandaş Derya Filiz tarafından bulunan ebabil kuşunu biz de Doğa Koruma Milli Parklar Ordu Şube Müdürlüğü olarak Ünye'de hizmet veren Ünye Veteriner Filiz Tasım Hanım'a getirdik ilk müdahalesini yapmak için. O gerekli ilk müdahaleyi yaptı. Biz de Ordu Doğa Koruma Milli Parklar <laughs> Şube Müdürlüğü olarak ebabil kuşumuzu koruma altına alıyoruz. Gerekli tedavileri tamamlanıp tamamen iyileştikten sonra tekrar doğaya salacağız inşallah. Filiz Hanım'a teşekkür ediyorum ilk müdahalesini yaptığı için. Herkese teşekkür ediyorum.
Kliniğimize gelen ebabil kuşunu tedavi ettik. Şu anda bir kırığı çıkığı yok. Sadece uçmaktan yorgun düşmüş. Şu anda sağlıklı, bir problemi yok.
Doğru haber için burada kalmaya devam edin.